Dünyanın en tuhaf ve en lüks on iki limuzini. Limuzinler lüks, konfor ve prestij göstergesi olarak zenginler tarafından kullanılsa da kimileri de kendi limuzinlerini yapmak için kollarını sıvamış. Elektrik yakıtlısından toplamasına, Volkswagen'dan Hummer'ına dünyanın en ilginç limuzinlerini burada bulabilirsiniz. İşte dünyanın en tuhaf ve en lüks limuzinleri. on iki numara Pembe Hummer Limuzin. Hummer en kaba çizgilere sahip jiplerden biri olsa da yurt dışında limuzine dönüştürülmüş Hummer'lara rastlamak mümkün. Fakat pembe renkte Hummer limuzin dünya üzerinde pek yoktur herhalde. Olsa olsa bekarlığa veda partilerinde ya da düğün törenlerinde kullanılmak için bu renge boyanmıştır. on bir numara Dünyanın en uzun limuzini. otuz metreyi aşan yirmi altı tekerlekli bu limuzinden dünyada sadece bir tane var. Birçok insanın rahatça zaman geçirebileceği, odalarında ısıtmalı jacuzzi'de bulunan bu en uzun limuzinin üzerinde sahipleri helikopterleriyle rahatça ulaşabilsin diye helikopter iniş pisti de bulunmakta. on numara Çift burunlu Escalade limuzin. Escalade en pahalı jiplerden birisi olarak biliniyor ve prestij sembollerinden de olan Escalade limuzinler son zamanlarda çok moda. Peki bir Escalade jipten daha prestijli bir jip olsa ne olurdu? İki Escalade jip demiş olmalı ki biri videoda görünen çift burunlu Escalade limuzini yapmış. Bu limuzin için iki tane Escalade jipiniz olması gerekiyor ve böylece maliyeti de normal limuzinlere göre çok daha yüksek oluyor haliyle. dokuz numara Toyota Prius Limuzin. Toyota'nın çevre dostu modeli Prius'u lüks için limuzin şekline dönüştüren kişiler bunu yaparken nasıl bir psikoloji içerisindeydiler anlamak zor. Hem çevre dostu kalayım hem de on kişi birlikte seyahat edeyim istiyorsanız o zaman mantıklı olabilir tabii ki. sekiz numara Kaz elektrikli limuzin. Kaz, elektrikli limuzin yapmak için bir araya gelen İtalyan ve Japon mühendislerin ortak projesiyle üretilen elektrikli limuzine verilen isim. Üretimi beş yıl süren ve dört milyon dolar harcanan bu projede başarılı sonuçlar alınmış. altı tane elektrik motoruna sahip altı tekerlekli bu elektrikli limuzin yetmiş dört beygirlik motoru ile yüz kilometre hıza yedi saniyede ulaşmakta ve saatte maksimum yüz doksan üç kilometre hızı görmekte. yedi numara Skoda Limuzin. Ekonomik sürüşe imkan vermesi ve ucuz fiyatı ile bildiğimiz Skoda'nın ihtiyaç halinde devlet erkanını ağırlamak için kullanılacak limuzinler yaptığını Çek Cumhuriyeti'nde görmek mümkün. Eski araba sevenler için çok güzel bir tercih olabilir. altı numara Corvette Limuzin.
En uzunları yirmi üç metre olan Corvette limuzinlerin üretimini yapanların hız tutkunlarını düşündüğü kesin. Yalnız virajlarda biraz dikkatli olmanızda fayda var. Lüks bu limuzinde olması gereken her özellik var aslında. Eğer zenginseniz ve konforlu ve de lüks bir araç istiyorsanız bu limuzin tam size göre. beş numara Vosvos Limuzin. Beetle modeli Volkswagen'in en popüler arabalarından olan ve halkımızca Vosvos diye bilinen Beetle, Ordulu bir arabasever tarafından limuzine çevrilmiş. Edinilen bilgiye göre Ordu'da düzenlenen Vosvos şenliği için bin dokuz yüz doksan iki yılında dizayn edilerek limuzin artık eskisi gibi ilgi görmediğinden dolayı sanayiye çekilmiş. dört numara Dodge Caravan Limuzin. Portatif karavan bölümü ile birçok limuzine göre daha keyifli yolculuklar yaşamanızı sağlayacak bu Dodge Caravan Limuzin, keyfine düşkünler için ne kadar yaratıcı olunabileceğinin açık bir göstergesi. Bu limuzin ile seyahatleriniz daha çeşitli olacak. Tabii bunun için yüksek bir maliyet ödemek gerekiyor. Şu an tam olarak satışa sürülmeyen bu limuzin gelen olumlu tepkiler üzerine çok yakında piyasada olacağı tahmin ediliyor. üç numara Mini Limuzin. Mini özellikle gençler arasında çok rağbet gören bir araba markası. Küçük ve atak bir otomobil olması şehir hayatındaki sürücülere birçok avantaj sağlıyor. Bu küçük arabalardan limuzin yapmak da yaratıcı bir düşünce örneği olduğu için listemizde yerini alıyor. Farklı bir tasarımla siz de farkınızı koyabilirsiniz. iki numara Yüksek Limuzin. Klasik bir sedan arabayı alıp önce limuzin yapıp ona dev tekerlekler ekleyerek kullanmak çok az insan tarafından tecrübe edilebilecek bir durum. Dünyanın en güçlü limuzini olarak anılan bu dev tekerlekli araç doğa yolcuları yapan adrenalin sevenler için faydalı olacağı kesin. Tabii bu araçla hareket ederken de dikkat etmek lazım. Çünkü bu normal araçlara benzemiyor. bir numara Brunei Sultanı'nın özel Rolls-Royce Silver Super Limuzini. Brunei Sultanı Hassanal Bolkiah dünya kayıtlarındaki en büyük arabaların koleksiyonuna sahiptir. Sultanın tüm koleksiyonunun dört milyar dolar değerinde olduğu tahmin edilmektedir. Sultan kendi düğün günü için özel bir şirkete bu arabanın tasarımını yaptırdı. Sultanın Rolls-Royce Silver limuzininde yirmi dört ayar saf altın kaplama vardır. Böylece limuzin on dört milyon dolar değere ulaşmıştır. Şu an kayıtlarda dünyanın en pahalı limuzini olarak geçmiş durumdadır.